Olsaydı. Mavi olan bizim gemimiz. Biz nasıl geri döneceğiz ya? Her yurt dışına çıkınca bu oluyor ya. <laughs> Selamlar. Bugün size bir müzisyenin yolculuğunu anlatacağım. Birazdan yola çıkacağız. Tuna Nehri'nde çok güzel bir 7 gün geçireceğiz. Bu deneyimi de sizlerle paylaşacağım. İlker abi şu anda AirPods'ları dinliyor. <laughs> Abi nasıl? Pencere kenarı nasıl bir duygu?
Şahane. Pencere yok ama kenarı var.
Şu an İstanbul'a indik.
Fedon Bey nasılsınız efendim? Konserden çıktım ben.
<laughs> Evet, solist sandalyesine çıktı.
<laughs> Ne? Ninja vuruşu bak.
Gidin biraz, gidin.
Poyraz hala geri geri gidiyor.
Ben geri geri gidiyorum. Çünkü ben rodilik yapıyorum şu anda. Böyle. Aha da starlarımız yürüyen merdivenlerde gidiyor.
Bak şimdi izle.
<laughs> Allah'ım ya.
Ben niye atlıyorsam? This is Nürnberg.
Bir güruh gidiyor şu anda Tuna Nehri'nde gerçekleşecek gezi için. Bizi milyoner olarak gönder memlekete.
Vay be.
Ay ne vay be. Hiçbir şey çıkmıyor.
Hiçbir şey çıkamadı, dur. Menü.
Şimdi kaptanın kokteylindeyiz.
Bit about myself. My name is Arnoud, 15 years a captain.
Bir vlog çekecektik ya. Her neyse.
Evet.
Şu anda gemiye vardık ve gemimiz yola çıktı Tuna Nehri'nde. Devam ediyoruz. Biraz önce atıştırmalıklarımızı zaten gömdük.
Göbekten belli oldu.
Manzarayı bir göster zaten. Baba baba bak. Oh.
Şahane.
Şu huzura.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şu huzura bir bak, şu dağlara bak bak bak. Bugün ilk günümüz tabii ki. Daha birkaç saattir gemideyiz. Ya bugün akşam sahnemiz yok. Bugün birazcık dinleneceğiz.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights,
Şimdi bizim gemimiz su seviyesinin çok üstünde olduğu için yaklaşık olarak 22 tane böyle yerden geçeceğiz. Şu kapaklar şimdi kapanıyor. Bakın şuradaki gemiler biraz önce oradan çıktı. Su seviyesinin bayağı altında. Biz de şimdi bu su seviyesi buradan böyle alçalacak. Ve biz de bu kapak açılıp oradan çıkacağız. Evet, şu anda seviye bayağı bayağı azaldı. Şöyle. Ve kapılar açılıyor.
so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground.
O bitmeyen koridor. Hadi bakalım.
Bitmeyen koridoru gösteriyorum. Şu anda 5.
O zaman bir Amsterdam.
saniyedeyiz. Amsterdam'da çok kötü anılarımız var bu koridorla <laughs> ilgili. Yaklaşık olarak 55 saniye sürüyordu o koridor. Gemi yemekleri her zaman çok güzel oluyor. Çok farklı tatlar oluyor. Ve kahvaltıya geldik. Gidelim. Gemiden çıktık şu anda.
Şu anda Melk'e geldik.
Biz Melk'e geldik. Şimdi yaklaşık evet 15 dakika yürüme mesafesinde merkez varmış.
Merkeze doğru.
Oraya doğru yürüyeceğiz. Ondan sonra İlker abi bana kaşla göz arasında klip çektiriyor.
Haritamız da burada.
Burada çok zor şartlarda çalışıyorum. İlker abi.
<laughs> Yeni yaptığım şarkımı Avusturya sınırlarında, Avusturya kuşatmasının yıl dönümünde besteledim ve bunu kliplendiriyoruz.
<laughs> Kliplendiriyoruz. Doğal bir klip olacak.
Moldova'ya gidiyor bak, çek.
Oo.
Moldova. Ah o gemide ben de
Olsaydı. Mavi olan bizim gemimiz.
Ha.
Adı ne abi bizimkinin?
John Strauss.
John Strauss.
Strauss.
Moldova'ya gidiyor. Buradan bekar erkeklere duyurulur. Acayip huzurlu ya. Evet, İlker abi bu huzuru <laughs> onun arkasına geçilmiyor abi, önüne geçiliyor.
Abi selfie çubuğumuz nasıl yok bizim ya?
Kanatların önünden mi çıkıyor?
<laughs> Önüm kanatlı.
Kanadın arkanda. Ha, ha işte ya.
<laughs> Ben şimdi bu şeyden geçiyorum.
<laughs>
Bak.
Evet.
Viyana kapısıymış bak. Hello. Can we take a photo with you?
<laughs> Ya böyle güzel bir yer yok ya. Biz nasıl geri döneceğiz ya?
Ben dönmüyorum.
Ben de dönmeyeceğim herhalde, bilemiyorum. Her yurt dışına çıkınca bu oluyor ya. Yani
UNESCO Dünya Mirası olan bölgeden geçiyoruz şu an. Şu arkamda gördüğümüz kale.
evet.
Şurada acayip bir güzel köy var. Tuna Nehri üstündeki köylerimiz. Nasılsınız gençler? Keyfiniz yerinde mi?
Çok yerinde abi ya.
Şahaneyiz.
Yani yok böyle hava ne sıcak ne soğuk.
Ne güneş var ne yok.
Ne aynen.
Kaptan çok yanaştı kaptan. Sola çek sola. Yok sağ mı? Neresi orası?
<laughs> Belki orası da çarpıyordur ya.
Sağ çek.
Bakar mısın ya? Allah Allah. Allah Allah gidiyor.
Kaptan.
Oha, inanılır gibi değil.
Kaptan Titanic olmasın kaptan.
Bayağı çok yakınız şu an.
Girdin girdin.
Sudan bir eğlence. İçi su dolu bunun ve çocuklar burada böyle eğleniyor. Aman diyeyim. Ha? Piyanolarının satıldığı yer.
Evet, Viyana'dayız. Avusturya.
Evet.
Hortumu açıldı.
Atın hortumu açıldı. Böyle kartalın kafasını koymuş. Şu anda biz Viyana Opera binasının oradaydık. Buradan...
Schweden, İsveç oluyor.
Aa, tamam. Erdem'le tanışın. <laughs>
Merhaba.
Böyle mükemmel bir şey var burada. Şöyle bir kafede satılıyor. Yorumları alalım.
Evet, biraz sonuna yetiştin ama inanılmaz.
Kalmadı.
İnanılmaz.
Yani şunlar oluyor. Bunlar.
Şu anda sound check'imizi yapmak için sahneye geldik. Benim için üzücü bir durumdan bahsedeceğim. Çünkü zamanında çok iyi davullar aldım, elektronik. Şu an bile evimde çok güzel elektronik bir davulum var. Fakat gel gör ki ülkeler gezdiğim bir turda kullandığım davul ahanda şu. Bu nedir ya? Bu bildiğiniz oyuncak bir davul. Yani davulcu kardeşlerim büyük ihtimal bana çok kızar bunu görse ama maalesef. Neyse, soundcheck'e geçelim şimdi.
Kahvaltım anlamsızdı. Sensiz olmaz, sensiz olmaz. İlk sigaram bile tatsızdı. Sensiz olmaz.
Evet, bir müzik markete geldik şu anda. Çok güzel içerisi.
Şahane.
Şahane. Şu an çok çılgın bir yerdeyiz. Anlatamam, anlatamam.
Viyana'nın gezdiğimiz herhalde en güzel mağazası.
Viyana'nın en büyük müzik marketlerinden birindeyiz şu anda.
Aynen öyle.
Ve daha gezmeye devam ediyoruz.
Übertreiben wir es nicht, eigentlich ist er ein Weltkünstler. Mit einem Loch und der Schlagplatten fahren, nichts anderes. Ja. Weil es Sklave ist.
Bak bak. Burada yeterli vaktimiz yok çünkü. Beni nereye getirdiniz ya siz? Vay be. Abi şu tasma sesinin kalitesine bakar mısın?
Bunu ben YouTube'da yayınlayacağım. Bu hareketleri YouTube'da yayınlayacağım.
Hah.
Sonra utanç tablosu İlker abi.
Şimdi de çocuk salıncağına bineceğim. Çok üzgünüm. Poyraz beni çekmedi bugün. Çok sinirliyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi bayramlar.
No.
Ona oturma abi. İstersen oturma buna. Evet, ceylan çorbası da içmedik demeyeceğiz şu anda. Şöyle önümde duran bir ceylan çorbası var. Yorumu.
Şahane. 10 numara. Tadına bakma.
Ama bir dakika, tacını çıkarmışsın abi.
Tacım. Ben taçsız kralım.
Ha.
Ben az solist.
Diyorum da paralı bu, paralı.
So for 1 hour we can go to the Pest side. Is it your first day in Budapest?
No. Second.
Second day. Have you seen anything before?
Yeah, I saw every place. This. Bak bu yönetmen iyi kullanıyor. Çevir. Kötü yerlerden al. Of, oraya bak. Bundan al sen bir tane de İstanbul'da gezelim.
Hangisini alayım?
<laughs> Çok iyi.
Oo.
Tamam, in artık. Zarina, thank you very much.
Yeah, so you can come even after boat trip.
Okay.
Nasıl yetişeceğiz?
Bilmiyorum. Henüz daha.
Biraz fazla geç kaldık galiba. Kendimizi kaybettik nedense.
Ne oluyor?
Herhalde biz burada kalıyoruz. Sorun değil benim için. Seni bilemem de.
Şimdi Budapeşte'nin manzaralı konumuna gidiyoruz. Orada manzarayı izleyeceğiz. Vallahi ben burayı sevdim, ne yalan söyleyeyim. Londra'dan sonra. Bratislava'ya çıktık. Gerçekten görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Üf.
Sevgili gönül dostları, bugün Krems'e geldik. Krems turumuza ilk önce otobüsle başlıyoruz. 10 dakikalık şehre bir yolculuğumuz var. Ardından dolaşacağız işte yani.
Nerede?
Klasik. Öyle neyin ne olduğunu bilmeden. Burası çok küçük bir kasaba aslında. Ve çok güzel sokakları var. Çok güzel insanları var. İnsanlar genellikle burada sabah 6.30'da hayata başlıyorlarmış. Ve erken saatlerde de kapatıyorlarmış dükkanlarını. Pazar günü de hiç çalışan bulamıyormuşsunuz. Bütün pazar gününü ailelerine ayırıyorlarmış çünkü. Bakın şöyle sokaklar var. Şimdi yine çok güzel bir yere geldik. Bu geldiğimiz yerin adı... Oha, arkamda koruma gibi çıkıyorsunuz be. <laughs>
İkimiz de beyazlar içindeyiz.
İki beyaz.
Şemsiyeleri.
Şemsiye alabilir miyim?
Çek şemsiyeyi. Çek şemsiyeyi.
Şemsiye alabilir miyim?
Çek şemsiyeyi.
Yağmur yağacak. Evet. Islanacağım birazdan.
Buradan biraz sonra Melk'e gidiyoruz.
O yüzden.
Yani neyi söylüyoruz? Melki üstümüzden bir kuş geçer. Ne salaz. Evet. Haykırsam belki duyulur sesim. Harika. Bir haykırsam ben.
Yine huzurlu yerlerden bir tane daha. Melk'in şatosuna doğru geldik.
Navigasyonu takip ettik ama şatoya bir türlü ulaşamıyoruz.
Navigasyon. Şu arkamızdaki araba şimdi canı ezecek. Evet. Ah be.
Bu sefer de
Bu sefer de ezilmedi.
diyorum ne kale merakımız varmış. Sanki prensesi kurtaracağız. Süper Mario yani.
Neyse, gece oturmasındayız şu anda. Kanalın yükselmesini bekliyoruz. Kanalda yanımıza bir tane yine kanal gemisi yanaşıyor. Ve burası gerçekten mükemmel bir yer ya. Bunu görmeniz lazım.
İşte böyle bir manzarası var. Ve biz de masamıza oturduk. Ve böyle Can'la birlikte aynı tişörtleri giydik. <laughs> Aynen böyle 22 tane kanaldan geçtik. Viyana ile Bratislava arasında diyeyim. Toplamda. İşte bakın burada çıktık. Linz'e geldik. Şimdi İlker abi çekmeye devam ediyorum. Hazır mıyız?
Kaçın. Adaletsizler için. Şerefsizler için.
Kandırıyor ki ta hatırlarsanız.
Evet abi ya. Neydi? Käsekrainer yiyeceğiz şimdi. Burada dolaşırken Ahmet abiye denk geldik.
Ahmet abi.
Biz önünde ne yesek diye düşünürken ve Türk olduğunu anlayınca hemen geldik. Şimdi Käsekrainer yiyeceğiz. Bayağı sevdiğimiz bir şey. Evet, 40 lira buna vereceğim.
Çok acımasız.
Yani ama yani şeyi görmen lazım. Çok güzel bir yerdeyiz. Şimdi bundan yiyeceğim.
Ha çıktı bak burada. Şeker kokoreçi.
Krebin şey olanı.
Bak gel.
Çek Cumhuriyeti'ndeyiz şu anda. Çok güzel o demin gösterdiğim dondurmadan yiyoruz. Ve bir tane de müzisyen var. Çok güzel çalıyor. Seyahatin en üzücü şeyini sizlerle paylaşacağım. 7 günlük gemi seyahatimiz burada bitmiş oluyor. Burayı bırakıp gitmek gerçekten çok zor.
Değerli misafirlerimiz, şimdi
Elimde bu arada davulumla, böyle taşınabilir bir davul ile.
Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la porque mi vida así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la porque mi vida así. No te nada con ellos. Por eso un día la fortuna bendecí. Por eso llámame a mí que vaya mina. No mismo ya calle, no mismo soy yo. Rotenata con ellos. Por eso un día la fortuna bendecí. Por eso llámame a mí que vaya mina. No mismo ya calle, no mismo soy yo. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la porque mi vida así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la porque mi vida así.